H P V virüsü cinsel yolla bulaşan en önemli hastalıklardandır. Kadınlarda cinsel yolla bulaşan hastalıkların içinde en sık görülenlerden de biridir. H P V enfeksiyonu e, cinsel ilişki sırasında e, genital bölgedeki lezyonlardan içeri girerek yerleşir. Bu e, rahim ağzına olabilir, vajene olabilir veya dış genital bölge olabilir. E, cinsel ilişki dışında e, hijyeni kötü olan e, bayanlarda tuvaletlerden, e, ortak kullanılan havlulardan da bulaşabilir rahatlıkla. E, özellikle tırnak dibinden, eğer o lezyonların tırnak dibine bulaşmasıyla da diğer bölgelere kolaylıkla virüs taşınabilir. E, bu nedenle özellikle cinsel ilişki sırasında e, prezervatif kullanmak e, koruyuculuğu e, veya bizim enfeksiyondan korunmamıza e, yardımcı olur. Ama bu yüzde yüz değildir. E, çünkü açık olan diğer bölgelerden ciltten cilde temasla virüs rahatlıkla bulaşabilir.